Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte yepyeni bir vlogun karşısındayız. Bugün yanımda Erdem Aykol kanalından Erdem var.
Hı hı. Şu an bugün sizlerle çok güzel bir gün geçireceğiz.
Evet, işte böyle oyun tavsiyeleri falan atın bize. Hangi oyunu çekelim, hangi oyunu oynayalım diye oyun tavsiyeleri çekin yani.
Mesela bizim size tavsiye ettiğimiz oyunlar Subway Surfers, Minecraft gibi oyunlar. Clash of Clans da olabilir, değil mi Semihcan?
Evet.
Ee, bugün sizlerle birlikte çok mutlu bir gün geçireceğiz.
Aynen.
Ee, ve bugün e, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir gün geçirdikten sonra bu video sonlandırılmış olacak.
Şimdi biraz oyunlardan bahsedelim. Hangi oyun kaç lira falan, değil mi?
Mesela Minecraft mesela çok kaplamıyor. Mesela.
Minecraft on dört lira Google Play Store'da.
Hı hı.
Onun bir de P C versiyonu var. P C versiyonunu biz oynamayacağız. Biz sadece tabletten oynayacağız yani.
Tabletten oynamak zaten daha indirimli, daha ucuz oluyor.
Aynen. Şey.
Ve şu anda size başka bir oyun tavsiyeleri göstereyim.
Aynen mesela Five, Five Nights Freddy oynayabiliriz.
Mesela Subway Surf. Mesela Five Nights.
Five Nights Freddy yani korku oyunu.
Hı hı. O da zaten çok kaplamıyor.
Aynen. Yani ne yapalım? Oynayacağız artık bir şekilde.
Hı hı, güzel.
Five Nights Freddy Google Play Store'da iki lira.
Evet.
Yani
Ama Google'dan tabii ki ücretsiz oluyordur diye.
aynen Google'dan ücretsiz indirebilirsiniz.
Ve burada videoyu sonlandırıyoruz.
Hoşça yorum atmayı unutmayın ve Semihcan Altuntaş'a ve Erdem Aykol'a abone olmayı unutmayın.
Herkese
Hoşça kalın.
hoşça kalın.